Aslı. İyi misin? Senin yüzünü bile görmek istemiyorum Burak. Yürü. Gidiyoruz buradan. Yürü. Burak! İstirahat i̇şte <laughs> Burak! Yürü dedim sana. Gidiyoruz buradan. Hadi. Hadi Aslı. Ya. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Volkan iyi misin? İyiyim. Hadi gidelim şuradan. İzlediğiniz için teşekkür ederim. üşüdüm de ama baktım ki gözlerinde sıcak yok olmaz. Burak nerede? Aslıya Volkan'ın arkasından çıktı. Ya Çağla vallahi korkulur senden. Ya ne yaptın öyle kıza? Perişan haldeydi. Boş hayaller kurmasına engel oldum diyelim. Çağla. Bak, ne oldu kaşına? Ne söyledin Aslıya? Ee, i̇nsanların içinde resil oluyoruz. Sakin ol, gel içeride konuşalım biraz. Hayır, burada konuşacağız. Ne söyledin Aslıya? Cevap ver! Ne söyleyebilirim ki? Niye alarak gitti o zaman? Ne bileyim ben? Herkesin önünde garson olduğunu öğrenmiş olmamızı içerlemiş olabilir. Onu özellikle buraya çağırdın, değil mi? Amacın onu bu insanların önünde rezil etmekti. Özür dilemek için çağırdığın falan yalan. Ne yaptım seni niye bu kadar ilgilendiriyor ki? Sen bu kadar insanın içinde bana onun için nasıl bağırırsın ya? Bırak kendine gel. Asıl sen kendine gel. İlişkimiz bitti. Bunu kabul etsen iyi olur. Artık benden ve çevremden uzak dur.